Şekildeki sistemde M musluğu açılıyor. Karbondioksit gazının kısmi basıncı 0,2 atm olarak tespit ediliyor. Şimdi karbondioksit gazı için şunu yazabiliriz, şu bağıntıyı. P1 çarpı V1, P2 çarpı V2. Şöyle ki karbondioksit gazının mol sayısında ya da sıcaklığında bir değişiklik olmamaktadır. Musluğun açılması karbondioksitin hacmini arttırır, basıncını azaltır. Ama PV değerinde bir değişiklik olmaz. Başlangıçta karbondioksit gazının basıncı 0,6, hacmi ise 2 litredir. Son durumda musluk açılırsa karbondioksit gazının basıncı 0,2 atm olacağı soruda verilmiş. Sistemin hacmi ise 2 artı V litre olacaktır. Buradan 1,2 eşittir 0,4 artı 0,2 V'den 0,8 eşittir 0,2 V'den V değeri 4 olarak belirlenir. Şimdi soruda sistemin musluk açıldıktan sonraki toplam basıncı soruluyor. Bunu da P1 V1 artı P2 V2 eşittir P son V son bağıntısı yazarak hesaplayabiliriz. Birinci kabın basıncı 0,6 atm, hacmi 2 litre artı ikinci kabın basıncı 0,3 atm, hacmi 4 litre. Son durumda sistem 4 artı 2'den 6 litre hacme sahip olacaktır. Bu durumda basınç değeri ne olur? 1.2 artı 1.2 eşittir 6P'den 2.4 eşittir 6P olur. P değeri 0,4 atm olmuş olur. Doğru cevap B seçeneğidir.